Merhaba. Bazen yaralar vardır, görürsünüz ama bazıları vardır ki sessizdir. Ve işte o sessiz yaralar en derine işler. Bugün tam da böyle bir hikayeyi, bir ihaneti ve adaleti daha yüce bir makama bırakmanın öyküsünü konuşacağız. Bu söz anlatacağımız hikayenin tam da özeti aslında. Hani derler ya, en büyük fırtınalar en sakin görünen ruhlarda kopar diye. İşte şimdi o sessiz yaralardan birine, Elif'in hikayesine daha yakından bakıyoruz. Evet, karşımızda Elif'in hikayesi var. Onun yaşadıkları, insanın en çaresiz anında nasıl yapayalnız kalabildiğini ama aynı zamanda o yalnızlığın içinden nasıl bir güçle çıkabildiğini hepimize gösterecek. Elif'in hayat felsefesini anlamak için bu kavram çok önemli. Allah baki. Ne demek bu? Aslında çok genç yaşta babasını kaybettiğinde öğrendiği bir şey. Yani diyor ki bu dünyadaki her şey gelip geçici, kalıcı olan tek şey Allah'tır. Bu düşünce yıllar sonra yaşayacağı o büyük fırtınada onun tek sığınağı, tek tutunacağı dal olacaktı. Peki, o fırtınadan önce ne vardı? İşte şimdi hikayenin en aydınlık, en umut dolu kısmına geliyoruz. Her şeyin ama her şeyin bir armağan gibi göründüğü o güzel günlere.
Sadece 8 ay. Evet, kulağa ne kadar kısa geliyor değil mi? Ama Elif için bu 8 ay hayatının en mutlu, en parlak zamanıydı. Öyle yoğun bir mutluluk ki sonrasında gelecek o büyük acıyı belki de daha da keskinleştiren bir mutluluk.
Eşine nasıl baktığını tek bir cümleyle özetliyor aslında. Bu adam, Rabbimin bana armağanı. Bakın, bu sıradan bir sevgi sözcüğü değil. Bu ilişkisine yüklediği manevi anlamı, onu ne kadar büyük bir lütuf olarak gördüğünü gösteriyor. İşte bu yüzden bu armağanı kaybetmek çok daha trajik olacaktı. Çünkü onlarınki sadece bir karı koca ilişkisi değildi. Eşi onun için her şeydi. Hayat arkadaşı, en yakın dostu, sırlarını paylaştığı sırdaşı, yolunu aydınlatan yoldaşıydı. Yani onu kaybettiğinde hayatındaki tek bir direği değil, adeta bütün direkleri aynı anda kaybetmiş oldu. Ve hikaye tam da burada aniden kararıyor. O aydınlık günlerden zifiri bir karanlığa geçiyoruz. Mutluluktan yıkıma, güvenden ihanete. Her şey bir anda olup bitti. Kimsenin beklemediği ani bir kalp krizi. Elif'in o armağan diye baktığı bütün dünyasını bir saniyede paramparça etti.
Ama asıl şok edici olan sonrasında yaşananların hızı. Düşünün, eşi vefat ediyor, üzerinden daha 40'ı bile çıkmamış, yasın en derin, en ağır yaşandığı zamanlar ve ailenin tek gündemi bir anda acıdan mirasa dönüyor. Bu zamanlama, yaşanan ihanetin ne kadar soğukkanlı, ne kadar hesaplı olduğunu gösteriyor aslında.
Burada iki farklı dünya, iki farklı gerçeklik var. Bir tarafta Elif, sevdiği adamın acısıyla yapayalnız yasını tutmaya çalışıyor. Diğer tarafta ise aile miras hesapları yapıyor, iflas ettiklerini iddia ediyor. Aradaki uçurumu görüyor musunuz? Biri acıyla, diğeri parayla meşgul.
Ve acısının en taze olduğu, en savunmasız olduğu anda kulağına fısıldanan cümleler bunlar. Biz meğer borç içindeymişiz, iflas etmişiz, mirası reddetmen gerekiyor. Ne kadar soğuk, ne kadar hesapçı. Yas tutan birine söylenebilecek bundan daha acımasız ne olabilir ki?
İşte bu noktada ihanet artık zirveye çıkıyor ve Elif, o kalabalığın içinde nasıl tamamen tek başına kaldığını anlıyor.
Ve Elif'in içindeki o fırtınayı, o büyük hayal kırıklığını tek bir soru özetliyor. Ben mezarın başındayım, siz neredesiniz? O sevdiği adamın toprağına sarılmışken diğerlerinin aklı fikri mal mülkteydi. Bu cümle aralarındaki o devasa uçurumun, o duygusal kopuşun en net kanıtı.
Tabii Elif'in savaşacak, direnecek hali yoktu. Acıdan bitkin düşmüştü. Ve onlar da bu durumu çok iyi kullandılar. Onu kendi evini, yani evlenmeden önce kendi parasıyla aldığı evi bile kaybetmekle tehdit ettiler. Her şey o kadar planlıydı ki avukatları bile çoktan hazırdı. Tam bir baskı operasyonu.
Ve işte o baskıyla imzalattıkları belgenin adı bu, redde miras. Hukuken bu, ölen kişinin hem mal varlığını hem de borçlarını reddetmek demek. Ama Elif için o imza, yasal bir belgeden çok daha fazlasıydı. O imza, o aileyle olan son bağının da koparılması, tamamen dışlanması demekti.
Ve ne oldu dersiniz? O imza atıldığı an sanki bir sihirli değnek değmiş gibi hepsi ortadan kayboldu. Buharlaştılar. Bir daha ne arayan oldu, ne soran, nasılsın diyen bile çıkmadı. Tam bir terk ediliş.
Peki insan bu kadar büyük bir acıdan, bu kadar derin bir ihanetten sonra nasıl ayağa kalkar? Şimdi hikayenin sonuna, Elif'in o iç huzurunu nasıl bulduğuna geliyoruz.
Elif'in huzura giden yolu 4 adımdan geçiyor. Önce sabır. Acının dinmesini beklemek. Sonra en zoru affetmek. Yani o kin ve öfke yükünü sırtından atmak. Üçüncü adım hakkını helal etmek. Yani maddi manevi ne varsa hepsinden gönül rızasıyla vazgeçmek. Ve son adım, onu asıl özgürleştiren o son adım. Her şeyi Allah'a havale etmek.
Kendi cümleleriyle de bunu ifade ediyor zaten. Ben herkesin yaptığını Allah'a havale ettim, hepsini affettim, haklarımı helal ettim. Bu bir yenilgi değil, aslında en büyük zafer. Öfkenin esiri olmaktansa huzuru seçmenin zaferi.
Ve Elif'in ulaştığı son nokta, vardığı o derin anlayış şuydu. Evet, bu dünyadaki adalet, yani beşeri adalet, bazen eksik kalabilir, herkese ulaşamayabilir. Ama onun inandığı, sığındığı ilahi adalet, o şaşmaz ve her zaman en doğru zamanda mutlaka yerini bulur.
Elif'in hikayesi bize aslında çok derin bir soru bırakıyor. Adalet sistemleri yetersiz kaldığında, haksızlığa uğradığımızı hissettiğimizde o aradığımız huzuru nerede bulacağız? Bu soru sanırım hepimizin hayatının bir noktasında kendine sorması gereken bir soru. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.